Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün hamur oynayacağız işte. Hamurlarımız
Var. Bir tane de ocağımız var böyle.
Evet arkadaşlar.
Böyle şekilleri.
var, çok güzel şeyler. Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar çok güzel.
Hadi başlayalım.
Evet.
Bir dakika durun, şöyle şunu oturayım yine.
Harika arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Şimdi bana su lazım.
Bunu kullanmıyorsunuz değil mi? Bunu koyayım.
Biraz havuç şekli yapalım.
Hı?
İşte böyle havuç şekli yapalım.
Havuç şekli.
Göster arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar biz size şununla bir şey
Böyle karışık bir renk yaptım.
Bence normal şey.
göstermek istiyoruz arkadaşlar.
Şöyle yaptım bakın.
Şunun arkası şöyle ekmek gibi göstereyim sizlere. Bunu bir hamurla böyle alıyorsunuz. Sonra kıvırıyorsunuz. Harika bir şey oluyor. Gösterelim mi?
Dur şimdi de Özgür ilk önce havucunu doğru düzgün renklerle göster.
Evet. Tamam.
Mesela bu ikisiyle. Evet, renklerimiz şu iki renk.
Arkadaşlar bu benim için özel mavi bakın.
Çok yumuşak.
Evet. Hiç kimseye kullandırmıyorum.
Hadi Özge. Değişik renkler kullanma Özge. Gerçek renk kullan lütfen.
Tamam.
Değişik renkler kullanıyor. <laughs> Peki, ben de o sırada size mikrodalgamızı ve buzdolabımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, mikrodalgamız.
Buzdolabımız neresi?
Buradan dakikasını ayarlıyoruz. Buradan da açılı kapanım alanı. Buraya malzemeyi koyup
Evet. Isınıyor. Burada da şeyler var.
kapatıyoruz. Dakika ayarları var.
Evet.
Hemen şuradan buzdolabımızı göstereyim. Aa, meyvelerimiz çok az kalmış, yaparız. Ketçap, şuradan mayonez. Burada bisküviler ve göstereyim. Şurada salatamız var.
Arkadaşlar onu Özge yaptı.
Tabaklar ve tabak
Bütün meyvelerden arkadaşlar. Oy düşürdüm.
şeyler falan. Çok güzel oldu aslında. Hadi Özge, havucunu yaptın mı?
Yapıyorum. Şişini de yapacağım.
Arkadaşlar.
Sonra birleştireceğiz.
Bunları aynı kutuya koyuyoruz biliyorsun değil mi? Dur arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Ben hamuru ilk önce açmamız lazım. Dur, içine alıyorum biraz. Turuncu gibi bir renk olduğu için bunu kullanıyoruz. Hadi. Şunu da kullan.
Hayır dur.
Yeşilini koyduk. Ama ben sana vereyim. Ojeleri var bir de.
Kırmızı kırmızı sürdüm. Ama biraz geçtiler. Bakın böyle yapıyoruz.
Hadi şimdi aynı renkte çıkarıyoruz. İyice yeşile de yapıştırdın mı?
Hı.
Evet.
Evet yapıştır.
Çıkar çıkar çıkar. Hadi çık çık çık, çıkmadı.
Arkadaşlar. Hadi ay Özge hadi.
Çıktı.
Evet.
İşte havucumuz. Var da göstereyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Böyle bir havuçlar yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi bunu buzdolabımıza koyalım.
Evet.
Gelin. Evet, şimdi yemekler hazır. Hep birlikte siparişleri almaya gidelim. Siz ne istersiniz alırsınız? Ben köfte, patates ve pilav alacağım. Ay, köfte, patates ve pilav, evet. Kardeşim de ondan alacak. Evet, ben de ondan alacağım. Siz ne alacaksınız? Ben de bir salata alacağım. Ortaya da bir tane, yani hepimize birer tane çay istiyoruz. Tamam, getiririz. Peki siz beyefendi? Ben salata istiyorum. Ben size kurabiye tabağınızdan istiyorum. Ve ortaya bir tane salata. Tamam, hemen getiririz. Hadi bakalım, o zaman siparişler hazır olsun. Şurada köfte hamurumuz var. İcaz açar mısın?
Evet arkadaşlar, bu özel bir hamur.
Yumuşacık yani. Bakın köftelerimiz burada.
Evet.
O zaman köfte siparişi isteyen arkadaşlarımız için, müşterimiz için.
Arkadaşlar aynı köfte renginde diye biz bunu.
Evet, içine soğan falan da doğradım.
Beyefendi ne istedi? Ben onunkisini yaparım.
Beyefendi salata istedi. Salatamız zaten hazırda var.
Yok.
Evet, ben koyabilirim.
Tamam. O zaman hanım Emir'le ne istedi?
Salatamız dolu var.
Beyefendinin şey yanındaki kadın ne istedi?
Kız kurabiye şey istedi. Kurabiyelerimiz zaten var.
Kurabiye. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz var.
Bakın arkadaşlar, özel bir tane havuç yapmaya çalışıyorum.
Sadece kurabiye mi istedi o?
Evet. Onun kurabiyelerini buna koy. Salatayı da beyefendi ona göre ortaya da salata istediler.
Tamam. Bu kadar mı? Sadece kurabiye mi istedi?
Evet.
Tamam, götürüyorum arkadaşlar, bakın.
Beyefendiye salata, bir de ortaya salata istedi.
Ben beyefendiye salata veririm. Bakın böyle özel bir tane havuç yaptım ama pek yapamadım. Baba koyayım.
Tamam. Salatayı bir tane koyuyorsun.
Evet. Ben verdim.
Tamam mı? Bir tane de ortaya istiyorlar. Onun için de koyalım. Bir salata siparişi daha vardı. Onunkisini de koyalım. Değil mi?
Pekala.
Hemen durun şuradan bir tabak. Ay, kasemiz kalmamış. Tabağa koyalım. Ya da ben kase bulalım hadi arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. İşte meyvelerimiz, sebzelerimiz çok az kalmış.
O zaman meyve sebze de yaparız. Hadi bakın, ben kaseye getiriyorum.
Çok az kalmış. Ve havuç kalmış.
Kaseyi getirdim. Evet, çok az kaldı meyveler. Tamam.
Sebzeler de.
Beyefendiye salatayı götürelim. Hadi.
Evet.
Beyefendi, salatanız geldi. Peki bizim eşimle yiyeceğim salata nerede? O da hemen gelecek. Kurabiyelerimizi beğendiniz mi? Muhteşem. Şu an YouTube kanalındasınız. Ne hissediyorsunuz? Çok güzel.
Lütfen ketçap mayonezi getirir misiniz?
Hemen.
Şöyle bakın ketçap mayonezlerimiz.
Evet, bunlar.
Hemen götürelim onları. Hadi gel İclal.
Bu arada kuzenimizle yapıyoruz da.
Evet, ben.
Evet, o da İclal.
Evet, ketçap mayonezleriniz de hazır.
Nefis.
Ay, koyamadım. Neyse şöyle koyayım.
Püh, tamam. Bizim siparişlerimiz harika hemen geliyor. Koşun koşun, siparişleri istiyorlar.
Koymadık onlara. Neyse.
Hadi bakalım. Pilavımız hazırda vardı. O ikisini tabağına hazırlayalım.
Ey!
Döküldü.
Ne döküldü?
Ay salatayı döktü. Salatayı.
Bir şey olmaz, yine koyarız arkadaşlar.
Arkadaşlarım.
Çok komik oldu. Hadi. Köfteleri koymama yardım et İclal.
Tamam.
Ve köfteleri tabağa koyuyoruz.
Köfteler. Kaç tane köfte istemişlerdi?
Yok yani köfte patates pilav tabağı istediler.
Hı. Şöyle yapalım. Şuna da bir tane koyalım.
İkisine de 5 tane verelim.
Tamam.
3.
4 5 4 Ay 4 tane.
Belki 5 oldu.
Bu hazır, bu hazır, hazır, hazır.
Hı.
5. Tamam, bunu da onların ortasına götür beyefendinin masasına.
Tamam.
Tamam.
Ay beyefendinin masası burada.
Patates. İşte ona salata, ikisini birden.
Hı. Alın bakalım beyefendi, ikisini de yiyin.
Patatesleri koyalım. 2 tane de patates koy ve öbürüne. Ben bunun ikisine koydum. Sen de öbürünün ikisine koy İclal.
Kim istedi bunu?
Arkadaşlar.
Onu çiçek ve çilek istedi. Onları hemen götür.
Hangisi çiçekti? Hangisi çiçekti?
Arkadaşlar bakın o kadar
Bu
Barbie'nin
çok
çiçekti değil mi?
tabağı.
Bu çiçekti değil mi?
oldu ki.
Evet.
Çiçek.
İnanamazsınız.
Ay çiçek küçük olan. İkisi de aynısını istedi. Hemen.
Çilek.
Siparişiniz. Benim siparişim. Benimkisi hemen gelsin lütfen. Sizinkisi de geliyor. Sadece patatesleri çıkarıyoruz. Tamam. Hadi götürelim. Patates 2 tane lazım.
Pekala. Hemen yaparım.
Ben de onların çaylarını yap. İclal çayları yap, çayları.
Tamam, hemen geliyor.
2 tane, 3 tane çay istediler.
Bak. Bardak, bardak, bardak.
Var burada, var.
Heh, iki tanesini.
Dolu dolu.
Üç tanesine de bardak koyuyorum.
Üçüne de. Tamam. Onlara koy, çayları geliyor da.
Çaylarınız geliyor.
Bakın böyle böyle de patatesler yapıyoruz.
Patatesi ver. Ver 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 hızlıca.
Daha değil hazırca.
İstiyorlar. Hadi bak, kötü yorum yazarlar restoranımıza.
Tamam. Tamam, koydum onları.
Tam patates.
Çay şeyi.
Bir tane daha ver.
Tamam, koydum onlara.
Tamam. İşler çok güzel gidiyor gerçekten. Bu arada arkadaşlar şurada oturan kişinin bugün doğum günü.
Arka. Evet.
Fakat onun için pasta yapacağız.
Evet. Unut. Kitimini.
Onun için pasta hazırlayacağız.
Kitimin arkadaşlarım onun ismi.
Ama o bilmiyor. O orada sakin sakin oturuyor ve doğum günü olduğunu söylüyor. Ona pasta yapacağız bugün.
Evet arkadaşlar.
İyi biliyorum. Bana meyve, en sevdiğim meyvelerden, sebzelerden kek yapacaksın.
Evet öyle.
Öyle bir şey istiyorlarmış. İstiyormuş ama biz ona pasta yapacağımızı bilmiyor.
Evet.
Siparişini ona götüreceğiz. Fakat pastaneye götüreceğiz. Bunu hemen sahibine götürelim. Evet. Nasıl yemekler? Benimkisi çok harika. Benimkisi de. <laughs> Çaylarınızı içince haber verin. Almaya geliriz. Peki sizinkiler ne diyor?
Evet.
Harika. Sence eşim? Bence de harika. Hadi gidelim.
Bu restoran harika.
Gerçekten harika.
Ben gidiyorum.
Ben erkeğim. Kafamda da dövme var. Evet arkadaşlar, bundan sonraki video LOL Bebek Saray tanıtımı olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın dermişim. Çünkü Kitty Mini'nin pastasını yapacağız.
Evet.
Burada like atın ve abone olun. Evet, hadi pastaya başlayalım.
Evet.
Kolları sıvayın çünkü zorlu bir şey olacak.
Salataları yerlerine koyuyorum.
Hadi.
Bu salataları yerlerine koyuyorum, tamam mı?
Pasta yapacağız.
Ha.
Hadi şu özel hamuru getir, özel hamurla yapalım.
Tamam.
Özel.
Evet arkadaşlar, özel hamuru açıyoruz. Bu hamur yumuşacık, göstereyim.
Ana özel ama. Evet arkadaşlar. Ben bunun kıvamını çok seviyorum. Şuna bir bakar mısın?
Ve de kullanmak zorunda kalınca üzgünüm. Güzelcim.
Çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, şuna bir bakar mısın?
Ve mesela o kadar yumuşak ki şöyle parmağınızın arasından geç.
Bence göstermene hiç gerek yok. Çünkü arkadaşlar onları göremiyorlar ve de elleyemiyorlar.
Hissedemiyorlar ama görüyorlar. Ay canınız çeksin biraz. <laughs> Hadi
Aynen. Çeksin.
Çok güzel ya.
pastası böyle mi olacak?
Evet. Biraz ısınsın, ondan sonra
Bir şey söyleyeceğim. Onu nasıl tutturacaksın?
Herkes gidiyor, tabaklarını toplayın.
Onu nasıl tutturacaksın?
tutturmayacağım ki. Böyle getireceğim.
Herkesin tabaklarını toplasanıza.
Aa, doğru.
Gerek kalmaz değil mi bu?
Hı hı.
Gerek kalmadı.
Gerek kalmadı.
Yes be.
Sadece şu kadar.
Arkadaşlar birazcık sizin için oynayacağım.
Canlar çekmesin diye mi?
Hı.
Şimdi ufak bir mum da koyalım bunun üstüne.
Evet. Bizim gibi de her zaman gidiyoruz birlikte.
Bitirmişler tabakları.
Ha.
Çok güzel olmuş sanırım.
Evet.
Biz paramızı vermedik.
Kitty Mini'nin pastası hazır.
Biz paramızı vermedik. Karı kocayız.
Tamam, verin hemen.
Tamam. Siz evet.
Hemen pastayı Hello Kitty'ye götür.
Ülke de istedi.
Kitty Mini'ye. Hadi götür.
İyi ki doğdun diyelim ona.
İyi ki doğdun
Doğdun.
Doğdum.
Kitty Mini.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
İyi yıllar sana.
Bugün benim doğum günüm mü?
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim size.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.